Selamlar arkadaşlar. Dünyanın otuz birinci gücü Moskovya ile oynarken bu oyunu bırakma kararı aldım. Sebebi tarihselliği yok. Gerçekten yapay zeka kendisini şöyle yönetiyor bakın. Mesela ben Litvanya Krallığı'na savaş açacağım, değil mi? Onlardan bir miktar güçsüzüz diyor. Bir miktar güçsüz olduğu için yapay zeka normalde bunu asla ama asla savaş açmıyor. Onun yerine bu merkeziyetçiliğini arttırmaya çalışıyor. Ve bu neyi doğuruyor? Bakın şuraya. bin beş yüz elli ikide yani Memlükleri alması gereken Osmanlı dünyanın en güçsüz ülkesi, yani, e, iflas ediyor oyunun başında, Bizans'a yenilmiş. Memlük çok güçlü. Kontrolünün buralarda, e, yuvarlak bir şekilde olduğu için yolları çok efektif bir şekilde kullanabiliyor. Aynı şekilde Macaristan da öyle. Hem altın yatakları var burada hem de böyle yuvarlak bir şekilde olduğu için, e, her yere kontrolünü sağlayabiliyor yollardan. Buraya yol çekiyor, buraya yol, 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 yol. Ama mesela benim oynadığım Muscovy'de tam olarak yuvarlak değil. Bakın böyle biraz L şeklinde oldu. Çünkü Vladimir P U attım buna. Ee, ben büyük devletim, o küçük devlet diye şey, belki biliyorsunuzdur bu veliaht olayları yüzünden. Her neyse. Yani oyunun tarihselliği yok. Bu ne ya böyle? Ben eminim ki bin sekiz yüzler olsun. Ben bu Altın Ordu'ya savaş açmadığım sürece Altın Orda burada hala kalmaya devam edecek ki Osmanlı'yla e, <clears throat> oynarken ben ta neredeyse Viyana'yı da alıyordum. Viyana'yı yani bay- böyle bayağı büyüttüm. Hala Altın Orda duruyordu. Hala duruyordu. Yani ben Moskova olarak Altın Ordu'ya mesela e, Tatar boyunduruğu diye bir olay var arkadaşlar. Tatar boy, boyunduruğu teşkilatından kurtul yapa yapa, yani bu adamı döve döve, topraklarını ala ala, haraç kese kese bitmiyor. Hala ben bu e, ülkeye Tatar ödemesi yapmak zorundayım. Yoksa gelişimim düşüyor. Hani bunu haraç ödememle gelişmemin ne alakası var? Hadi bunu geçtim. Bazı ülkelerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Çok düşük yönetimlerle başlıyor. Mesela Lehistan gibi. Ve oyunun başında bunu düşüremiyorsun. Yani e, Bu soylular, nobles olanlar Lehistan'da mesela oynadığımda yüzde doksanlarda falan. Ve direkt disaster, felaket yiyorsun. Oyunu toparlaman imkansız çünkü kalıcı. Kalıcı bir disaster vermişler. Ya kalıcı bir disaster verilir mi ya? Bu yani artık istikrarımı yüz yapmıştım gitmesi için. Lehistan oynarken disaster'ın kaldırmak için. Yine gitmiyor. Ve artık yönetim gücü yönetim gücü e, Noble'lardan daha yüksek olmasına rağmen, yani ben bunu yaptım Lehistan'da, yine gitmiyor. Ve disaster'ın sebebi de e, soyluların yükselişi diye. Her neyse, Bohemia aşırı güçlü. Ya böyle bir şey yok abi. Adamın her yeri altın. Her yeri. O kadar domine ediyor ki Avrupa'yı. H R'yi topluyor zaten. Ve Fransa'yla da ally olduğu için. Ya böyle bir şey yok. Yani ben bunu ayarlardan geliyorum bak. Ayarlardan dünya haritası. Bunu oyuna başlarken yapıyorum. Yoksa asla değiştirmedim. Çeşitliden tarihsel yapıyorum ya. Buradan. Yani tarihsel yapay zeka yapıyorum. Ya bu tarihsel olmasına rağmen nasıl Osmanlı böyle Bizans'a karşı yeniliyor? Hala yıl bin beş yüzlerde. Ve Celayirler Sultanlığı hala duruyor. Gerçekten düzeltilmesi gereken bir oyun. Belki aklıma gelmeyen bir sürü şey daha vardır. Yani bu oyun oynanmaz, en azından şimdilik.